Büyük mü? Kaç tane? Ha, iyi. Ha, değdi gitti yani.
Burası Esenköy Limanı, her taraf müsilaj. Başlamıştır. Esenköy Limanı'nın içi.
Hadi o tarafa gidelim.
Esenköy Limanı'nın müsilaj.
Esenköy Balıkçı Limanı. Müsilaj. Bir günde bu boyutlara geldi.
25 Ekim 2024 tarihinde Erdek Körfezi'nde yeniden ortaya çıkan müsilaj kısa süre içerisinde Marmara Adaları'nın çevresine ve Güney Marmara'ya yayıldı. Ve toplam 4 hafta içinde Marmara'nın en kuzeyine kadar neredeyse ulaşmak üzere. Bugün itibariyle Gemlik Körfezi'nde, İstanbul Adaları'nın çevresinde ve Yalova Çınarcık bölgesinde 5-25 metre aralığında örümcek ağı gibi bütün Marmara'yı sarmış durumda. Bugün daha da hatta yüzeye yaklaşmış durumda. Çınarcık Esenköy Balıkçı Barınağı'nda kıyıdan bakanlar müsilajı çıplak gözle gördüler, görmeye başladılar. Bu gösteriyor ki müsilaj yavaş yavaş yüzeye doğru yaklaşıyor ve bir taraftan da kuzeye doğru yayılıyor. Kısa süre içerisinde, 1-2 hafta içerisinde muhtemelen İzmit Körfezi de komple müsilajla tekrar karşılaşmış olacak. Peki ne yapacağız? Şu anda esasında acil olarak yapmamız gereken şey Marmara Denizi'ne bir şekilde çeşitli yollardan gelen kirlilik kaynaklarını kontrol etmemiz lazım. Yani evsel atıklar, endüstriyel atıklar ve diğer atıkların hepsini kontrol etmemiz lazım. Peki bu kadar kısa süre içerisinde edebilir miyiz? Edebileceklerimiz var. Çalışmayan arıtma tesisleri var. Hızla onları çalışır hale getirmemiz gerekiyor. Sanayi tesisleri hepsi taahhüt ettiler ruhsatlarını alırken biz çevreyi kirletmeyeceğiz diye denetimleri artırarak acilen onların atık salınımını durdurmamız gerekiyor. Bunları yaparsak ilkbaharda, yazda müsilajın tekrar o korkunç haliyle yüzeye çıkmasını belki bir parça azaltabiliriz. Ancak eğer ihmal edersek, görmezden gelirsek bahar ve yaz aylarında zor günlerin bizi beklediğini unutmayalım. Müsilaj bir sonuç. Müsilaj ortaya çıkmaması için nedenlerinin ortadan kalkması gerekiyor.